Zeytinburnu'na vizörün arkasından bakmaya başladığımız ilk günün üzerinden tam 12 yıl geçmiş. İnsanlar, mekanlar, anlar, duygular, binbir halimiz. 12 yıldır Zeytinburnu'nu fotoğraf karelerine alıyoruz. Seviyoruz çünkü güzel evimizi. Ve insan sevince görmek ister. Her anını, her açıdan. Bu yıl 12. kez düzenlediğimiz ve yine Zeytinburnu'nu en iyi anlatan kareleri aradığımız fotoğraf yarışmamızı Türkiye Fotoğraf Vakfı desteğiyle organize ediyoruz. Bu yıl 351 katılımcı, serbest ve foto öykü dallarında Zeytinburnu sınırları içerisinde çekilmiş 2345 fotoğrafla katıldı yarışmaya. Amacımız, bir yandan Zeytinburnumuzu en iyi şekilde tanıtırken, diğer yandan fotoğraf sanatının gelişimine destek olmak.
Sevgili hemşehrilerim, değerli fotoğraf severler. Bu yıl 12.sini düzenlediğimiz Zeytinburnu Fotoğraf Yarışması'nı Zeytinburnu'na dair en iyi kareyi yakalamak ve geleceğe bir Zeytinburnu görsel hafızası bırakmak için düzenliyoruz. Katılan bütün fotoğraf sanatçılarına, gelen eserleri değerlendiren Fotoğraf Vakfı'na ve seçici kurul üyelerine çok teşekkür ediyorum.
Coşkun Aral, İsmail Küçük, İzzet Keribar, Leyla Emektar ve Süleyman Gündüz gibi kıymetli isimlerin yer aldığı seçici kurulumuz zor bir seçim yaptı ve 18 eseri ödüle layık gördü. Toplam 66 eserde Zeytinburnu Kültür Sanat'ta açılacak sergimizde yer alacak. Fotoğraf sanatçılarımız kendi Zeytinburnularını, kendi dünyalarını inşa ediyorlar adeta. Zeytinburnu'nu farklı, estetik ve hayranlık uyandıran açılardan görmenin zevkine varıyoruz her yıl. Yürekten teşekkürler. Bu güzellikte payı olan herkese. Zeytinburnu Belediyesi.